Merhabalar arkadaşlar, Almanca A bir kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden altı yüz otuz birinci kelimemizden devam ediyoruz. Sofort, hemen, derhal anlamlarına geliyor. Bitte antworten Sie sofort. Lütfen hemen cevap verin. Burada bir sizli bir konuşma var. Antworten arkadaşlar cevap vermek anlamına geliyor. Antworten Sie'de arkadaşlar sizli kişiye karşı emir yani imperatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Sizli kişiye karşı emir durumlarında arkadaşlar fiilimizi aynı şekilde yazıyoruz. Antworten cevap vermek fiili aynı şekilde yazılmış ve Sie yazdığımızda arkadaşlar sizli bir konuşma olduğu için burada S'in büyük yazılması gerekiyor. altı yüz otuz ikinci kelimemiz der Sohn, erkek evlat, oğul. Das ist Hans, mein Sohn. Bu Hans benim oğlum. Sein olmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar mein Sohn'da dikkat etmemiz gereken Sohn'un artikeli der artikeli olduğu için burada arkadaşlar mein'in herhangi bir takı almasına gerek yok. altı yüz otuz üçüncü kelimemiz sollen arkadaşlar bir modal verb. Malı, meli, ması, mesi gerek. Soll ich kommen, gelmeli miyim? Kommen gelmek anlamına geliyor. Burada arkadaşlar fiilimiz ile öznemizi yer değiştirerek bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Soll modal verbinin arkadaşlar ich öznesine göre çekimi soll oluyor ve özne ile yer değiştirerek arkadaşlar bir soru cümlesi oluşturulmuş. Modal verb kullandığımızda arkadaşlar gelen ikinci fiilimiz burada kommen cümlemizin sonunda çekimlenmeden yer alıyor. Was soll ich mitbringen? Yanımda ne getirmeliyim? Mitbringen arkadaşlar beraberinde getirmek. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi normalde bir önceki cümlede fiil ile özne yer değiştirilmişti. Ama W Fragen varsa arkadaşlar yani was ne anlamına geliyor? Cümlenin başına getirilerek ardından fiil daha sonra özne bu şekilde arkadaşlar bir soru cümlesi oluşturabiliriz. Soll modal verbi cümlemizde kullanıldığı için de arkadaşlar mitbringen beraberinde getirmek fiili cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. altı yüz otuz dördüncü kelimemiz die Sonne, güneş. Die Sonne scheint, güneş parlıyor. Scheinen parlamak, ışık saçmak anlamlarına geliyor arkadaşlar. altı yüz otuz beşinci kelimemiz spät, geç anlamına geliyor. Es ist schon spät, ich muss gehen. Artık geç oldu, gitmem gerek. Yani burada bir zorunluluk durumu var. Müssen modal verbi kullanıldığı için mek, mak zorunda olmak anlamına geliyor. Gehen gitmek anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar ikinci kısma baktığımız zaman müssen modal verbinin kullanıldığını görüyoruz. Öznemiz burada ich. Ich öznesine göre çekimi arkadaşlar muss oluyor. Ve bir modal verb kullanıldığı için de burada gehen gitmek fiili arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alıyor herhangi bir çekime uğramadan.
Später altı yüz otuz altıncı kelimemiz daha sonra. Das können wir später machen. Bunu daha sonra yapabiliriz. Machen yapmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar können modal verbinin kullanımını görüyoruz. Burada sıralamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Das ile başladık. Ardından fiilimiz, daha sonra öznemiz geliyor. Bir modal verb kullanıldığı için de arkadaşlar burada machen yapmak fiili cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Die Speisekarte arkadaşlar, menü. Bringen Sie mir die Speisekarte bitte. Bana menüyü getirin lütfen siz. Bringen getirmek anlamına geliyor. Burada arkadaşlar fiilimiz cümlenin başında ama bir soru cümlesi değil. Burada sizli kişiye karşı arkadaşlar emir yani imperatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Fiili aynı şekilde yazıyoruz. Bringen getirmek fiili aynı şekilde yazılmış. Sie yazdığımızda da S'in büyük yazılması gerekiyor. Mir da anlam olarak arkadaşlar burada bana anlamı katmış. Neyi arkadaşlar? Menüyü. Buradan da anlam olarak biraz çıkarabiliriz. Akkusatif durumun oluştuğunu görüyoruz. Die Speisekarte'da arkadaşlar. Speisekarte'nin artikeli die. Die artikeli de akkusatifle değişmediği için burada bir artikel değişikliğine gidilmedi arkadaşlar. Spielen altı yüz otuz sekizinci kelimemiz oynamak. Die Kinder spielen draußen. Çocuklar dışarıda oynuyor. Das Kind çocuk anlamına geliyor. Burada arkadaşlar das Kind kelimesi yani çocuk kelimesi burada çocuklar şeklinde kullanılmış. Nasıl anlıyoruz? Kind kelimesi Kinder şeklinde yazılmış ve bir kelime çoğul durumda kullanıldığı zaman arkadaşlar artikeli çoğul die artikeli oluyor. Die Kinder çoğul olduğu için de burada spielen oynamak fiili arkadaşlar çoğula göre çekimleniyor. Spielen Sie Karten? Kart yani kağıt, iskambil oynar mısınız? Burada arkadaşlar sizi bir soru var. Gördüğünüz gibi Sie'de S büyük yazılmış ve özne ile fiil yer değiştirerek arkadaşlar bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Der Sport, spor. Ich mache viel Sport. Ben çok spor yapıyorum. Machen yapmak anlamına geliyor. altı yüz kırkıncı kelimemiz die Sprache, dil, lisan. Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Sprechen konuşmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar die Sprache kelimesinin Sprachen şeklinde cümlemizde yer aldığını görüyorum. Yani burada kelimem arkadaşlar çoğul durumda kullanılmış. Bundan dolayı çeviride dilleri şeklinde yer aldı. Çoğul die artikelinden dolayı da welche'de gördüğünüz gibi e takısı var arkadaşlar. Sprechen fiilinin de du öznesine göre çekim arkadaşlar sprichst oluyor.
Sprechen konuşmak. Kann ich mit Herrn Klein sprechen? Bay Klein ile konuşabilir miyim? Der Herr, Bey, Bay anlamına geliyor. Burada arkadaşlar können modal verbi kullanılmış. Gördüğünüz gibi können modal verbinin ich öznesine göre çekimi kann oluyor. Özne ile fiil yer değiştirilerek burada kann gördüğünüz gibi cümlemizin başında bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Ve bir modal verb kullanıldığı için de arkadaşlar sprechen konuşmak fiili cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Mit prepozisyonunda her zaman dativ kullandığımız için arkadaşlar ve Herr kelimesi dativ durumunda n takısı aldığı için bunu ezberlememiz gerekiyor. Mit Herrn şeklinde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. altı yüz kırk ikinci kelimemiz die Stadt, şehir. Heidelberg ist eine alte Stadt. Heidelberg eski bir şehirdir. Alt eski anlamına geliyor. Burada ein'den sonra e takısının gelmesinin nedeni arkadaşlar Stadt'ın artikelinin die artikeli olması. Alt de aynı şekilde arkadaşlar die artikelinden dolayı e takısı alıyor. Stehen, durmak, bulunmak, sich befinden, olmak, sein. altı yüz kırk üçüncü kelimemiz. Ich glaube es nicht, aber es steht in der Zeitung. Buna inanmıyorum ama gazetede var veya ama bu gazetede var şeklinde de çevirebiliriz. Burada yer alma, bulunma, yazıyor olma durumu var. Glauben inanmak, sanmak, zannetmek. Die Zeitung, gazete. Die Zeitung un takısıyla biten bir kelime. Artikelimiz die. Dikkat edelim. Örnek cümlemizi inceleyelim. İkinci kısma baktığımız zaman arkadaşlar burada in der Zeitung yani bu gazetede var bir bulunma durumu var arkadaşlar. Bulunma durumlarında dativ kullanıyoruz. Zeitung kelimesinin artikeline bakalım. Die. Die artikeli dativ durumda der'ya dönüştüğü için in der şeklinde yazıyoruz. Der Bus steht schon an der Haltestelle. Otobüs zaten yani hali hazırda çoktan durakta. Burada durma, duruyor, bekleme durumları var. Der Bus otobüs, die Haltestelle durak anlamına geliyor. Burada öznemiz der Bus, stehen fiilinin der Bus'a göre çekimi steht. Nerede arkadaşlar? Durakta duruyor. Yani bir bulunma durumu var. An der Haltestelle'de arkadaşlar bir dativ durumunun oluştuğunu görüyorum. Haltestelle'nin artikeli die. Die artikeli dativ durumda der'ya dönüştüğü için an der şeklinde yazmam gerekiyor arkadaşlar. Die Stelle arkadaşlar iş yani pozisyon anlamında iş yeri. Ich habe eine neue Stelle. Yeni bir işim var. Haben sahip olmak, neu yeni anlamlarına geliyor. Burada arkadaşlar haben sahip olmak fiilinin kullanımını görüyoruz. Haben'da arkadaşlar akkusatif kullandığımız için Stelle'nin artikeline bakıyorum. Die artikeli. Die artikeli akkusatifte değişmediği için burada ein'den sonra arkadaşlar e takısı alıyor. Ve araya giren neu yeni nitelendirici kelimemiz de arkadaşlar burada e takısı almış.
Stellen koymak, stell die Tasche rechts in die Ecke. Çantayı sağda köşeye, yani sağdaki köşeye koy. Die Tasche çanta, die Ecke köşe. Burada arkadaşlar fiilimiz cümlenin başında ama bir soru cümlesi değil. Burada senli kişiye karşı arkadaşlar bir emir durumu oluşmuş. Senli kişiye karşı arkadaşlar emir durumlarında fiiller farklı yazılabiliyor. Bunları ekstra ezberlememiz gerekiyor. Neyi koy? Çantayı. Die Tasche'de akkusatif oluşmuş. Tasche'nin artikeli die arkadaşlar. Die artikeli datif durumda, akkusatif durumda değişmediği için burada bir artikel değişikliğine gidilmedi. Aynı şekilde in die Ecke'de de arkadaşlar akkusatif durumu oluşmuş. Ecke'nin artikeli die, die artikeli de akkusatif durumda değişmediği için burada bir artikel değişikliğine gidilmiyor. altı yüz kırk altıncı kelimemiz der Stock, kat, bina katı. Unsere Wohnung liegt im ersten Stock. Bizim dairemiz birinci yani ilk katta bulunuyor şeklinde çevirebiliriz. Die Wohnung, ung takısıyla biten bir kelime. Artikelimiz die, daire. Liegen, yatay durmak, bulunmak. Örnek cümlemizi inceleyelim. Burada unsere Wohnung özne durumunda kullanılmış. Wohnung'un artikeli arkadaşlar die. Die artikeli olduğu için unser'dan sonra e takısının geldiğini görüyoruz. Unsere Wohnung. Liegen fiilinin öznemize göre çekimi liegt. Nerede bulunuyor arkadaşlar? İlk katta. Burada im ersten Stock'ta bulunma durumu var arkadaşlar. Datif durumu oluşmuş. Stock'un artikeline bakıyoruz. D artikeli. D artikeli datif durumda D M'e dönüştüğü için in dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmışı im oluyor arkadaşlar. Ve araya giren nitelendirici burada ilk S kelimesi gördüğünüz gibi arkadaşlar n takısı alıyor. altı yüz kırk yedinci kelimemiz die Straße, sokak, cadde. In welcher Straße wohnen Sie? Hangi sokakta oturuyorsunuz? İkamet etme durumu var. Wohnen, oturmak, ikamet etmek anlamlarına geliyor. In welcher Straße arkadaşlar hangi sokakta anlamına geliyor. Burada bir datif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Straße'nin artikeli arkadaşlar die. Die artikeli datif durumda D'ye dönüştüğü için welch'ten sonra arkadaşlar E takısı gördüğünüz gibi gelmiş. Die artikelinin datif durumda D'ye dönüştüğü için. Wohnen Sie, burada da arkadaşlar Sie'de S'in büyük yazılması sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Die Straßenbahn altı yüz kırk sekizinci kelimemiz tramvay. Wo fährt die Straßenbahn ab? Tramvay nerede? Yani nereden kalkıyor? Hareket etme. Wo nerede? Abfahren hareket etmek, kalkmak anlamlarına geliyor. Burada arkadaşlar bir soru cümlesi görüyoruz. W Fragen burada cümlemizin başında wo nerede? Ardından fiilimiz, daha sonra öznemiz geliyor. Burada abfahren fiili arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğu için ab takısı cümlemizin sonunda yer alıyor. Ve fahren kısmını arkadaşlar die Straßenbahn yani öznesine göre çekimliyoruz. O da fährt oluyor arkadaşlar. altı yüz kırk dokuzuncu kelimemiz studieren, üniversitede okumak. Ich studiere in Mainz. Mainz'da üniversite okuyorum.
altı yüz ellinci kelimemiz das Studium, üniversite ve yüksekokul öğrenimi. Das Studium beginnt im Oktober. Üniversite eğitimi Ekim ayında başlıyor. Beginn'in başlamak anlamına geliyor arkadaşlar. Im Oktober'ı inceleyebiliriz aslında. Ayların artikelleri arkadaşlar der artikeli oluyor. Der artikeli datif durumda dem'e dönüştüğü için in dem şeklinde yazıyoruz ve kısaltılmışı im oluyor. Burada arkadaşlar bir datif durumu oluşmuş. Ekim ayında D'den çıkarabiliriz. altı yüz elli birinci kelimemiz der Student, üniversite öğrencisi ama erkek. Ich bin Studentin. Buradaki üniversite öğrencisi arkadaşlar kadın, Studentin yazılışı farklı, dikkat edelim. Ve artikeli die artikeli oluyor. Ben üniversite öğrencisiyim. Burada arkadaşlar parantez içinde kadın, sein olmak anlamına geliyor. Die Stunde altı yüz elli ikinci kelimemiz saat. Ich bin in einer Stunde zurück. Bir saat içinde geri döneceğim. Sein olmak. Burada bir anlam çevirisi yaptık. In einer Stunde arkadaşlar bir saat içinde anlamına geliyor. D'den çıkarabiliriz. Datif durumu oluşmuş. Stunde'nin artikeli die. Die artikeli datif durumda D'ye dönüştüğü için gördüğünüz gibi ein'dan sonra arkadaşlar E takısı gelmiş. altı yüz elli üçüncü kelimemiz suchen, aramak. Suchst du etwas? Bir şey mi arıyorsun? Burada da arkadaşlar fiil ile özne yer değiştirerek, yani fiilimiz cümlenin başında yer alarak bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Tanzen, dans etmek. Tanzen Sie gern? Dans etmeyi sever misiniz? Burada da Sie'de arkadaşlar S'in büyük yazılması sizli bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde arkadaşlar burada da fiil öz, özne ile yer değiştirerek bir soru cümlesi oluşturulmuş. Yani fiilimiz cümlenin başında yer almış. Die Tasche altı yüz elli beşinci kelimemiz çanta. Ich habe die Schlüssel in der Tasche. Anahtarlar çantamda. Haben sahip olmak. Der Schlüssel anahtar. Burada arkadaşlar Schlüssel kelimesine dikkat etmemiz gerekiyor. Schlüssel kelimesi arkadaşlar çoğul durumda da Schlüssel şeklinde yazılıyor. Ama artikelimiz çoğul die artikeli oluyor. Neden? Çoğul durumda kelimelerin artikelleri arkadaşlar çoğul die artikeli oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Haben fiilinde akkusatif kullanıyoruz. Die Schlüssel, buradaki die artikeli çoğul die artikeli. Akkusatifte çoğul die artikeli değişmediği için bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Nerede? In der Tasche, çantamda, çantada. Burada arkadaşlar bir bulunma durumu var. Datif durumu oluşmuş. Tasche'nin artikeline bakıyorum. Die. Die artikeli datif durumda D'ye dönüştüğü için in der Tasche şeklinde yazmamız gerekiyor. Das Taxi altı yüz elli altıncı kelimemiz taksi. Es gibt heute keinen Bus mehr. Er fährt mit dem Taxi. Bugün artık otobüs yok. O taksiyle gidiyor. Es gibt var. Der Bus otobüs. Fahren sürmek, taşıta gitmek anlamlarına geliyor.
Örnek cümlemizi inceleyelim. Burada es gibt arkadaşlar anlam olarak var anlamına geliyor. Ama es gibt'ten sonra arkadaşlar akkusatif kullanmamız gerekiyor. Bu önemli bir kural. Bundan dolayı keinen Bus'ta arkadaşlar akkusatif oluşmuş. Bus'un artikeli der, der artikeli akkusatif durumda den'e dönüştüğü için arkadaşlar kein'den sonra n takısı geliyor. Keinen Bus. İkinci kısma baktığımız zaman arkadaşlar burada er öznesi kullanılmış. Yani o kişinin erkek eril olduğunu anlıyorum. Er fährt mit dem Taxi. Mit proporsiyonunda da arkadaşlar her zaman datif kullandığımız için taksinin artikeline bakıyorum. Das. Das artikeli datif durumda dem'e dönüştüğü için mit dem Taxi şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Der Tee altı yüz elli yedinci kelimemiz çay. Ich trinke morgens immer Tee. Sabahları her zaman çay içerim. Trinken içmek. Burada da arkadaşlar morgen'dan sonra s takısının geldiğini görüyoruz. Morgens anlam olarak sabahları anlamına geliyor. altı yüz elli sekizinci kelimemiz der Teil, bölüm, kısım. Lies bitte auch den zweiten Teil. Lütfen ikinci kısmı da yani bölümü oku. Lesen okumak. Burada fiilimiz cümlenin başında yer alıyor ama bir soru cümlesi değil. Burada senli kişiye karşı imperatif emir durumu oluşmuş. Lies anlam olarak oku anlamına geliyor ve senli kişiye karşı yöneltiyoruz. Neyi arkadaşlar? İkinci bölümü. Lesen filminde, fiilinde akkusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı Teil'in artikeline bakıyorum. Der. Der artikeli arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikel den oluyor. Bundan dolayı den yazıldı ve araya giren nitelendirici kelimemiz arkadaşlar burada n takısı alıyor. altı yüz elli dokuzuncu kelimemiz telefonieren, telefon etmek. Darf ich mal telefonieren? Telefon edebilir miyim? Telefon görüşmesi yapabilir miyim anlamında kullanılmış. Burada arkadaşlar dürfen modal verbinin kullanımını görüyoruz. Öznemiz eşe göre çekimi darf oluyor ve cümlenin başına alınarak da özneyle yer değiştirerek bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Dürfen modal verbi kullanıldığı için arkadaşlar burada telefonieren fiili cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Das Telefon altı yüz altmışıncı kelimemiz telefon. Haben Sie Telefon? Telefonunuz var mı? Haben sahip olmak. Burada da arkadaşlar aynı şekilde fiil özneyle yer değiştirilmiş. Yani fiilimiz cümlenin başına alınarak bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Sie'de de S'in büyük yazılması arkadaşlar sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. altı yüz altmış birinci kelimemiz der Termin, randevu yani belirlenen sürede. Am besten machen wir sofort einen Termin. En iyisi hemen bir randevu yapalım yani ayarlayalım anlamında. Machen yapmak anlamına geliyor. Burada cümlemize am besten ile başladık. Ardından machen fiilimiz, daha sonra öznemiz geliyor arkadaşlar. Machen yapmak fiilinde akkusatif kullandığımız için aynen Terminde arkadaşlar akkusatif durumu oluşmuş. Terminin artikeline bakıyorum. Der. Der artikeli arkadaşlar akkusatif durumda den'e dönüştüğü için aynından sonra arkadaşlar n takısı geliyor.
altı yüz altmış ikinci kelimemiz der Test, test. Der Test war einfach, test kolaydı. Sein olmak, einfach kolay anlamına geliyor. Burada arkadaşlar sein olmak fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Der Test öznemiz, sein olmak fiili öznemize göre geçmiş zamanda çekimi arkadaşlar war oluyor. altı yüz altmış üçüncü kelimemiz teuer, pahalı. Das ist mir zu teuer. Bu benim için yani bana çok pahalı. Sein olmak anlamına geliyor. altı yüz altmış dördüncü kelimemiz der Text, metin. Lesen Sie bitte diesen Text. Lütfen bu metni okuyun, okuyunuz. Sizi bir konuşma var. Lesen okumak. Burada arkadaşlar fiilimiz cümlenin başında yer alıyor ve yer almasına rağmen bir soru cümlesi olmamasının nedeni burada sizli kişiye karşı arkadaşlar emir durumu oluşmuş. Fiili aynı şekilde yazıyoruz. Lesen okumak. Sie yazdığımızda burada S'in büyük yazılması sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Lesen okumak fiilinde akkusatif kullandığımız için arkadaşlar diesen Text'te akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Text'in artikeli der, der artikeli akkusatif durumda den'e dönüştüğü için dies'den sonra arkadaşlar n takısı geliyor. altı yüz altmış beşinci kelimemiz das Thema, konu. Wir sprechen heute über das Thema Essen und Trinken. Bugün yeme ve içme konusu hakkında konuşuyoruz. Sprechen konuşmak. Burada arkadaşlar über das Thema'da akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Tema'nın artikeli das, das artikeli akkusatifte değişmediği için burada bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. altı yüz altmış altıncı kelimemiz das Ticket, bilet anlamına geliyor. Wie viel kostet das Ticket? Bilet ne kadar? Kosten fiyat olmak anlamına geliyor arkadaşlar. altı yüz altmış yedinci kelimemiz der Tisch, masa. Die Fotos liegen auf dem Tisch. Fotoğraflar masanın üzerinde. Das Foto, fotoğraf, liegen, yatay durmak, bulunmak anlamlarına geliyor. Burada das Foto kelimesi arkadaşlar die Fotos şeklinde cümlemizde yer almış. Yani kelime burada arkadaşlar çoğul durumda kullanılmış. Fotos şeklinde yazılıyor ve artikelimiz arkadaşlar çoğul die artikeli oluyor. Die Fotos çoğul olduğu için arkadaşlar burada liegen fiili çoğula göre çekimleniyor. Auf dem Tisch masanın üzerinde anlamına geliyor. Bir bulunma durumu var. Datif durumu oluşmuş. Tisch'in artikeli arkadaşlar der. Der artikeli datif durumda dem'e dönüştüğü için auf dem Tisch şeklinde yazıyoruz. altı yüz altmış sekizinci kelimemiz die Tochter, kız evlat. Das ist meine Tochter Katharina. Bu benim kızım Katharina. Sein olmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar meine Tochter, meine'den sonra e takısının gelmesinin nedeni Tochter'ın artikelinin arkadaşlar die artikeli olması. altı yüz altmış dokuzuncu kelimemiz die Toilette, tuvalet anlamına geliyor. Wo ist die Toilette? Bitte. Tuvalet nerede? Lütfen anlamına geliyor. Sein olmak, wo nerede? Burada arkadaşlar wo nerede W Fragen cümlemizin başında yer alıyor. Ardından fiilimiz, daha sonra öznemiz geliyor. Bu şekilde bir soru cümlesinin oluşturulduğunu görüyoruz.
altı yüz yetmişinci kelimemiz arkadaşlar. Videomuzun son kelimesi die Tomate, domates. Die Tomate ist noch grün. Domates henüz yani hala yeşil. Sein olmak, grün yeşil anlamına geliyor arkadaşlar. Son örnekte de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.